Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Soğanlık Orta Mahalle Kreşi'nden Ayşe Öğretmen. Uzaktan eğitim dersimizde bugün vücudumuz konusunu işleyeceğiz. Vücudumuz ve sağlığımız için güne ufak egzersizlerle başlayalım mı? Evet, burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan verelim. Daha sonra başımızı öne, arkaya, sağa ve sola çevirelim. Son olarak kollarımızı uzatalım. Ellerimizi açıp kapatalım. Şimdi sizlerle vücudumuz şarkısını söyleyelim. İki elim, iki kolum, bacaklarım var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam? Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam? Olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak. Hey! Olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak. Hey! İki kulak, iki yanak, bir de başım var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Sen hiç gördün mü üç dudaklı bir adam? Sen hiç gördün mü üç dudaklı bir adam? Olur mu hiç üç dudak, dön de aynaya bak. Hey! Olur mu hiç üç dudak, dön de aynaya bak. Hey! Evet, şimdi sizlere bir bilmece soracağım. Ben giderim, o gider. İçimde tık tık eder. Bu bilmecenin cevabını düşünelim. Bir sonraki videomuzda birlikte cevaplayalım. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğümüzün bir sonraki videosunda görüşünceye kadar sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.